Atatürk, Atatürk, vatan dedim, göğsünde atam dedim. Ağzından çıkan sözü ilkeme katam dedim. Savaşta sol yanında silahı çatam dedim. Düşmanı haritadan siliyoruz Atatürk. Kadın erkek demedik, cephede bir el olduk. Yağsın kar üstümüze, askere el kol olduk. Biz hem vatana ana hem bayrağa yol olduk. Süngüyü düşman için biliyoruz Atatürk. Şu savaşan askere bir yumruk nedir ki? Sor. Dök geldiği denize düşmanı öylece yor. Türk durur mu bir kere? Esaret insana kor. Huzurunda saygıyı diliyoruz Atatürk. Huzurunda saygıyı diliyoruz Atatürk. Serap Demirtürk kaleminden.